Arkadaşlar, bugün ben Cash Gaming'den Berkay. Size nasıl Minecraft skin'i nasıl değişir, yani istediğiniz şekilde nasıl yaparız onu göstereceğim. Hemen şöyle yapalım. Buraya MC skin yazın arkadaşlar. Şuna girin. İlk çıkana girin arkadaşlar. Burada browse var. Browser'a girin. Browser'a. Burada arkadaşlar şimdi yüklenecek. Burada arkadaşlar istediğiniz şey var. İstediğiniz kadar yani karakter var. İstediğinizi <coughs> yani mesela bunu sevdim. Yani bunun ismi Flaming Fury'miş arkadaşlar. Hemen ben şöyle not alayım onu. Unutmayalım. Aynısını yazarsınız arkadaşlar ama büyük harf küçük harfe uyumlu yapın arkadaşlar. Flaming Fury arkadaşlar. Böyle boşluk falan yok. Şimdi biz bunu seçtik. Buradan Minecraft'a girdik. Yüklenmesini bekleyeceğiz azıcık. Sonuna kadar izlersiniz zaten öğrenirsiniz. Buradan her seferinde değişik yapabilirsiniz. Şimdi neydi? Flaming Fury. Evet arkadaşlar biz girdik. Hemen <coughs> girdim arkadaşlar. Giriyor. Evet arkadaşlar girdi. Modlu. Modun ismi ne derseniz linki atarım. Modu yani isteyene modun, yani herkese linki atarım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ah şu şeyleri de atayım üstünden. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi istediğim karakter oldum. Bakın arkadaşlar. Burnu köylü gibi olmuş bunun. Arkasından da böyle bakarız. Ah ah ayağımı vurdum. Ah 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 ah. Serçe parmağı. Böyle yani bir kral gibi. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Size yardım ettiysem ne mutlu bana. Ne videosu istediğinizde söylerseniz arkadaşlar hemen girerim. Yani hemen çekerim o videoyu. Ne diyorsun lan? Lan aha kırdık.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ben Cash Gaming'den Berkay. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.